Bakın işlem sıralı ikililerde tam, tanımlı bir işlem. Yapacağım şey A yerine iki, B yerine sekiz, C yerine beş, D yerine üç yazmak. Dolayısıyla işlemin sonucu yine bir sıralı ikili olacaktır. iki üzeri beş virgül B eksi D de sekiz eksi üç olduğundan otuz ikiye beş sıralı ikilisi bize cevabı verir. Üçgen işlemine göre eşitliği sağlayan A kaçtır diye soruyor. Şimdi hangi elemanla ikiyi işleme alırsam sonuç bir olur. Bunu tespit ediyorum bakın. iki ile ikiyi işleme alırsam bir olduğundan dolayı burada dört işlem A'nın tersinin iki olması lazım. ikinin tersi de bu durumda dört işlem A olacaktır. ikinin tersini bulmak için önce birim elemanı tespit ediyorum. Başlangıç satırıyla aynı satır, başlangıç sütunuyla aynı sütunu kesiştirdiğim zaman birim elemanı elde ediyorum. iki ile tersini işleme aldığımızda birim elemanı vermesi gerektiğinden bakıyorum. iki ile neyi işleme sokarsam üçü verir. dört. O zaman ikinin tersinin dört olması lazım. Bu da dört işlem A olacaktır. Peki dört ile neyi işleme sokarsak dördü buluruz? üç. O zaman A üçtür. İşlem önceliğine dikkat edersek önce parantez içi işlemi yapmam lazım. iki işlem üç, x gördüğüm yere iki, y gördüğüm yere üç yazarsam birdir. bir işlem A, iki çarpı bir eksi A, o da sıfır olacakmış. Buradan A'yı iki olarak buluruz. İşleme göre hangi sayının tersi hesaplanamaz demiş. Önce bu işlemin birim elemanını bulalım. İşlemde değişme özelliği olduğunu biliyorsak değer vererek birim elemana ulaşabiliriz. Örneğin tanımsız olmayacak şekilde bir işlem E'nin ne olması lazım? bire eşit olması lazım. E birim elemansa bir işlem E bir artı E artı E eşit birden iki E sıfır ve E'yi birim elemanı sıfır olarak buluruz. Şimdi bir A elemanı ile tersini işleme soktuğum zaman tersine de T diyelim, sıfır vermesi lazım. Bu durumda A artı A T artı T eşit sıfır eşitliğinde T parantezine aldığım zaman bunu A artı bir eşit eksi A'dan T'yi eksi A bölü A artı bir olarak bulurum. Bu eşitliğe göre A artı birin sıfırdan farklı olması lazım. O zaman Eksi bir için sayının tersi hesaplanamayacaktır. İşlemine göre etkisiz eleman kaçtır diye soruyor. İşlemde değişme özelliği olup olmadığına bakıyorum. X ve Y'lerin yerlerini değiştirdiğim zaman işlem değişmeyeceğinden o zaman herhangi bir değer vererek, mesela bu sefer iki verelim. iki ile E'yi işleme sokarsam iki olacaktır. E birim eleman olmak şartıyla. Bu durumda eksi altı E eksi dört eksi iki E eksi iki eşittir ikiden sekiz E eşittir eksi sekizden E'yi eksi bir olarak buluruz. Eksi üçün tersini soruyor. Önce birim elemanı bulalım. Değişme özelliği olduğunu görüyoruz işlemde. O yüzden herhangi bir sayı değeri bir verirsem bir işlem birim eleman bire eşit olmalı. Buradan bir artı iki e artı e eşittir birden üç e sıfır, e'yi sıfır olarak buluyoruz. Eksi üçün tersini soruyor. Eksi üç ile tersini işleme soktuğumuz zaman sıfır vermesi gerekiyor. O yüzden eksi üç ikisinin çarpımının iki katı eksi altı t artı t eşit sıfır olmalı. Buradan beş t eşittir eksi üç ve t'yi eksi üç bölü beş olarak buluruz. İşlemde değişme özelliği var. X ile birim elemanı işleme alırsam x'i vermeli. X artı e artı üç eşit x'ten birim elemanı eksi üç olarak buluyoruz. üç ile tersini işleme alırsak eksi üçü vermesi lazım. Buradan üç artı t artı üç eşittir eksi üçten t'yi eksi dokuz olarak buluruz. iki işlem altıya ulaşmak için önce birinci elemanı iki yapmaya çalışalım. A'ya bir vermem yeterli. İkinci elemanı altı yapmak için B'ye bir bölü iki vermem yeterli. Bu durumda bir artı bir bölü iki işlemin sonucu üç bölü iki olacaktır. Şimdi arkadaşlar iki işlem dördü önce tespit etmeye çalışalım. A yerine iki, B yerine dört yazmam lazım. Buradan dokuz üzeri iki işlem dört, üç üzeri altı oluyor. O da üç üzeri ikinin küpü şeklinde yazılabildiğinden dolayı dokuz üzeri üç. Dolayısıyla burası üç.
üç işlem biri elde etmem lazım. üç işlem bire ulaşmak için bu sefer eşitlikte A gördüğüm yere üç, B gördüğüm yere bir yazıyorum. Yani dokuz üzeri üç işlem bir, o da üç üzeri A gördüğüm yere üç, B gördüğüm yere bir yazdığım için üç artı birden dört. Bunu da dokuzun kuvveti şeklinde yazdığım zaman dokuzun karesi. Tabanlar eşitse üstler eşit. O yüzden üç işlem birin sonucu iki olacaktır. Doğal sayılar kümesinde tanımlanan işlemlerden hangisi doğal sayılar kümesinde kapalı değildir diyor. Yani herhangi iki doğal sayıyı işleme soktuğumuz zaman sonucun kesinlikle doğal sayı olması gerekiyor. Bakıyorum A, B, D, E bu şartları sağlayacaktır. Fakat örneğin iki ile biri işleme aldığım zaman sonuç doğal sayı olmadığından dolayı C şıkkı kapalı değildir. Önce parantez içi işlemi yapalım. Üçgen işlemine göre hangi elemanları işleme sokarsanız sokun sonuç ikidir. iki işlem x eşit on bir yukarıdaki işleme göre. Orada da x yerine iki, y yerine x yazıyorum bu sefer. O da ne oluyor? iki eksi x eksi iki x eşit on bir oluyor. Buradan üç x eşittir eksi dokuzdan eksi üç olarak bulunmuş olur. Önce parantez içi işlemi yapalım. iki işlem dört, iki üzeri dört artı dört üzeri iki. O da on altı artı on altı, otuz iki olur. otuz iki işlem bir ise otuz iki üzeri bir artı bir üzeri otuz ikidir. O da otuz iki artı birden otuz üç olacaktır. beş işlem bire ulaşmak için A yerine beş, B yerine bir veriyorum. beş işlem bire örneğin x dersem üç bölü x eşittir. beş artı birden altı olur. Oradan da x bir bölü iki olarak bulunur. iki işlem üç on üçmüş. A yerine iki, B yerine üç yazıyorum. Buradan iki x artı altı artı üç eşit on üçten iki x eşittir dört ve x eşittir iki olacaktır.
Önce ikinci işleme göre üç işlem biri hesaplayalım. altı eksi üçten üç. Şimdi de yıldız işlemine göre iki işlem üçü hesaplamak için A yerine iki, B yerine üç yazarsam dört eksi dokuzdan cevap eksi beş olarak bulunur. Bakın işlemin sonucu soruluyor. beş üzeri üç demek beş işlem beş işlem beş demek. Yani beş işlem beş bir. bir işlem beş iki. O yüzden şurası iki. Şurayı da iki işlem üçün tersinin karesi olarak düşünürsek iki işlem üç bir, birin tersini hesaplayalım önce. Bunun için birim elemanı hesaplamam lazım. Başlangıç satırıyla aynı satır, başlangıç sütunuyla aynı sütunu kesiştirdiğim zaman birim eleman dört. bir ile neyi işleme sokarsam dört olur? iki. Dolayısıyla iki işlem üçün tersi iki olduğuna göre ikinin karesini hesaplamam gerekiyor. ikinin karesi de iki işlem iki beş olacaktır. beş ile ikinin işleme sokulmasıyla elde edilen eleman beş ile iki üçtür. Bir işlem tanımlanmış. Hangi elemanın tersi yoktur? Yutan elemanın tersi olmadığına göre burada yutan elemanı bulursak sonuca ulaşmış oluruz. Yutan elemanda x işlem yutan elemanın kendisine eşit olması lazım. Buradan üç x artı xy artı üç y artı altı eşittir y'den. Bakın düzenlediğimiz zaman x parantezinde üç artı y, y sol tarafa geçtiği zaman iki y artı altı olacağında iki parantezinde y artı üç şeklinde yazabilirim. Bu da y artı üç çarpı x artı iki eşittir sıfır olacaktır. Herhangi bir x için bu eşitlik daima y artı üçün sıfır olmasıyla gerçekleştiğinden yutan elemanı eksi üç olarak buluruz. Dolayısıyla eksi üçün tersi yoktur. Yukarıdaki işleme göre y işlem üç, y artı üç artı üç y olduğuna göre bunu da x ile işleme aldığımız zaman o da x artı y artı üç artı üç y artı ikisinin çarpımı xy artı üç x artı üç x y olacaktır. Burada bakın düzenleme yaparsam dört x artı dört y artı dört x y artı üç olur.
Değişmeli olduğundan birim elemanı değer vererek bulalım. Bir işlem birim eleman bir olacak. Buradan dört artı artı dört e artı dört e artı üç eşit birden sekiz e eşittir eksi altı ve e'yi eksi üç bölü dört olarak buluruz. Birim eleman hariç tersi kendisine eşit olan sayı nedir diye soruyor. Birim elemanı bulalım. İşlem değişmeli. X işlem e eşittir x'ten x artı e artı x e eşittir x. Buradan da e parantezinde bir artı x eşittir sıfırdan. Her x için bu eşitlik e'nin sıfır olmasıyla sağlanıyor. Birim eleman sıfır. Birim eleman hariç bir a sayısı için a ile kendisini işleme alırsam tersi kendisine eşit olduğu için birim elemanı verecektir. Buradan a artı a artı a kare eşittir sıfırdan iki a artı a kare eşittir sıfırdan a parantezinde iki artı a eşit sıfır. Bu denklemi sağlayan değerlerden biri sıfır olabilir ki bu zaten birim elemandır. Diğeri de eksi iki olacaktır. İşlem A ile B'den büyük veya eşit olanı, hangisi büyükse onu alıyoruz ya da eşitse eşit olarak alıyoruz. Örneğin on beş elemanını alalım. dört işlem on beş nedir? Büyük olanını aldığım için on beştir. Yani dört ile on beşi işleme sokunca on beş oluyor. dört olmuyor. O zaman on beş birim eleman değil. dördü alalım. dört işlem dört eşit olanını alacağım için dört. yedi işlem dört büyük olanını alıyorum yedi. on işlem dört büyük olanını alıyorum on. on iki işlem dört on iki. on beş işlem dört de on beş olduğu için birim eleman nedir? dörttür.